Çiyame belende lo berxo lo berxo lo berxo berximin çıqasu bilind urende lo berxo lo berxo lo berxo berxo min dore çave min rinde lo berxo lo berxo lo berxo berximin gündime pir şirine lo berxo lo berxo lo berxo berximin. Were berxo em herin lo berxo lo berxo lo berxo berximin çi zaman bu derbas bu lo berxo lo berxo lo berxo berximin emeli va.
Gitsin bir şey olur. Onu da siz yersiniz. dört beş kilo fazla attım zaten. He? On tane içine fazla attım su şeyinden hariç. Evlere götürdü, tamam mı? Bu içinden rahatsız olanları, yatanları al. Evet. Babamın, dedemin köyünden, e, Gölyazımızdan, Halkanlımızdan, Havuzbaşı restorantımıza balığımızı indirmiş bulunmaktayız. Bu yıl ilk değil mi?
İlk.
İlk, e, bu yıl ilk yapıyorlar. Bizim kendi malımız inşallah. Bereketli olur. Memleketimize inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, Allah razı olsun.
Gel, gelmeyeni alın. Zaten içinde sekiz on on balık fazla. Evlere götürün.
Ben burayı var ya ilk sene ben burayı dört beş sene, sene oluyor alalı.
Mul... Ha. Ha. Konuş. Ha. Alalım.
Tamam mı? Biraderlerde aldım bunu.
Kaç yıl çalıştın Avrupa'da?
Avrupa'da kırk iki sene çalıştım.
Yani alın teri değil mi bu Allah'a şükür bu?
Abi alın terinden haram yok.
Allah senden razı olsun.
Haram yok. Yemem.
Benim Molla Hasan Efendi'nin köyüne geldim.
Hayatta yemem.
Burada haram olmaz inşallah.
Haram olmaz.
Ha. İnşallah bereketi ilahi.
Kılçığını çıkarmayı biliyor musun? İyi. Temizlemeyi mi? Yani yok yok, kılçığını sırtında kılçığını çıkar.
Çiyame belende lo berxo lo berxo lo berxo berximin çıkasu bilind durende lo berxo lo berxo lo berxo berxo min dore çave min rende lo berxo lo berxo lo berxo berximin gündime pir şirine lo berxo lo.
Yani şu ne ya? Ispanak mı?
Ispanak koyun da götür ye.
Yok var ıspanağım ya ben.
Soğan koyun.
Şu ne yapayım ben?
Ya götür ye işte.
Yani açık ekeydin şuralara. Hep.
Ha yesene ekmek maaşları bitiyor. Kim ekecek ya?
Hala Mehmet yok mu?
Mehmet Konya'da belki zor.
Şuralara birer ağaç ekeydin. Hani bu var.
Ha tabii ekişler yanına yaktım tutmuyor lan.
E, çöşmenin yeri.
Ha?
Çöşmenin yeri diyorum şura.
He he işte.
İnsan nasıl adamsın, şahındasın, Allah Allah. Buradan mezarını bulamazsın. Hı? Tamam hadi. Tamam. Hı. Buradan mezarını bulamazsın. Hah, oldu. Mezarı buldu. Emine beni at da. Arabayı durdurdum mezarla dedem.
E, ta benim oğlum var.
Ne yapıyor? Ah.
He, halis. Bu neymiş?
Bu bizim balık.
O?
Akşam ye. Bizim biz balık yapmayız.
Öyle mi? Balık yapıyor.
Nasıl? Çiftlik yok mu?
Bilmiyorum.
O sakat işte şu petrol balık getir. İyi misin?
<laughs> Sen de şey misin?
Keyfin iyi mi? İyiyim Haydar ne yapıyor?
Çocukları Haydar tarlaya gidiyor.
Hepimiz iyi.
La bu kim?
Bak. Sen ne oldu lan? Öldün mü kaldın mı? Sen ne oldu lan? Tanıdın mı? Latif lan. Lan köye balık getirdim. Bizim... Gel, gelmeyeni alın. Zaten içinde sekiz on on balık fazla attılar. Evlere götürün. Yok yok var da. Aslında yanaşsaydım aldım.
Bu mu kova mı amcam ben? Bu format mı? He?